Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı değil ama sayılır PES'te biraz top açacağız. Görev tamamlayacağız. Ve sonrasında da ay pardon. Neyse tamam öyle yapalım. Görevlere bakıp görevleri tamamlayıp top açacağız sizinle. Hemen bakalım bugün neler, dün işte maç yapmıştık biliyorsunuz. Neler almışız neler bir bakalım. İki tane yeni. 200 tane MyClub param varmış. Şunu bir tamamlayalım. 3 gün giriş yapamayız ki. Menajeri de değiştirelim. Bunu yaparım. Yarın giriş yapıp video çekerim size. O zaman da tamamlanır zaten aklımca video. O yüzden menajerimizi önce bir değiştirelim. Sonra direkt kutu açıp oyuna girelim o zaman. Bir elde oynarız. Menajer değiştir. Clyde Soyuk. Bilmiyorum, okuyamadım adını. Neymar. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Fasulyenin faydaları. Bakalım kim geliyor. Hiçbir şey beklemiyorum bundan. Bir numara bir kalecimiz Silvestri. Bakalım kim varmış. Muhammed Salah, Lewandowski, Mbappe, Cristiano Ronaldo, Messi falan filan filan. Abi Messi var. Bir Ronaldo gelirse mutlu olurum. Mbappe gelsin. Lewandowski. Hele ki bir şuradan bir son bir Neymar var ya. Canını yerim senin. Mane de olur. Bismillah. Amin hadi. Bakın. Numarasına baksam mı? Ama öyle de anlamıyorum. Ya Dybala falan mı geldi? Yok, o Roma'daydı. Kim geliyor? Lautaro Martinez. Dünya kupalı adam. Şimdi geliyoruz dananın kuyruğunun koptuğu yere. Yine söyleyemedim. Şimdi burada bir güzel Juventus kartımız var. Chelsea var ama ben buraya çok güvenemiyorum.
Burada bu var. Bunu açabilirim. Bunu seviyorum ya. Bir de burada başka bir şeyimiz yoktur babaş. Bir tane bundan, bir tane de o dediğimden açacağım. Bismillah, bismillah, bismillah. Numaraya bakacağım sadece. Sonra telefonu ters çevireceğim. Tahmin edeceğim. Tahminim doğru çıkacak mı? Szczesny. Hiç düşünmedim bile. Kalecim vardı. Gerek yoktu Szczesny. O zaman bir tane de Dybala mı gelsin? Yoksa Thiago Silva gelsin lan. Hadi lan Silva. Oo Silva. Oo Silva. 5 yıldız. Kaleci gelmesin babuş. Ramsdale. Okey babuş. Ramsdale'i koyacağız artık, ne yapalım. Önce şuradan bir Lautaro'yu yedekleyelim. Ben yedirin yedeğe. Şuradan bir tane ama bu da 93, 95 oluyor, tamam. Çok iyi. Yine de stoklayalım iki tane. Bir tane daha kalecimiz var. Bunu almama hiç gerek yok bence ya. 306 bin GP'ye. Birini mi stoklasam, bir göbek mi yapsam, sol bek mi yapsam hiç bilmiyorum. Neyse o zaman karar veremedim. Özgünden etkinlikler diyelim. Neyi seçeyim? Paris'ten. Forvet Mbappe nerede? Ben bakayım ya, Mbappe'yi koy. Ne oluyor lan? Mbappe. Abi şaka gibi oynatamıyoruz bunları. Takım böyle kalacak yani. Niye ya? Dayı gelsin bir tanesi şuradan.
Vallahi oynatamıyoruz. Neyse böyle gideceğiz artık maç. Ama dur. Bir şey geldi aklıma. Buraya giremiyor mu? Lan şuraya gir bari ya öküz. Mecbur. Şuradan GP veriyordu ya. Yok. Neyse artık buradan oynayacağız maçı. Ne yapalım ya. Bugünkü videoyu uzun yapacağım. Böyle bir yarım saat 20 dakika olsun ya. <clears throat> Bismillah. Şimdi başlıyor Tottenham ekibi. Eric Dier. Kapamıyoruz. Hojberg. Mukiele kaptı. Etike. Messi Neymar'a doğru. Neymar, Neymar. Neymar çekti. Neymar bir şut. Kaleci. Bunlar çok basit bu oynadığım takımlar. O yüzden biraz bol gollü ve kendime kasmadan oynayacağım. Messi gör bir daha. Messi offside. Offside side. <laughs> Lionel Messi. Bu adam neyin nesi? Bu adam neyin nesi? Lionel Messi, Messi, Messi çekti topu. Messi direkt. Etike tamamlıyor. Etike, Messi'nin topu direkten geliyor böyle. Etike tamamlıyor. Dakika 13. 13. dakikanın içindeyiz. Neymar Junior. Etike. Yo yanlış diyor. Etike değil bu adama. İtike falan herhalde. Vitinha. Neymar geçiyor. Neymar, Neymar, Neymar. Ankara Neymar. <laughs> Messi, Messi, Messi. İyi Messi, Messi, Messi. Ankara Messi, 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 Messi. İyi Messi, iyi Messi, iyi Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Messi kaleye doğru. Messi kaleci. Hugo Lloris olması lazım.
<clears throat> Neymar. Sen de babuş. Hugo Lloris. Hem efendim abi. 2 1 Kakayım mı? Eda abin uyandı mı? Efe uyanmamış. Neymar, Neymar gördü Messi, Messi, Messi. Momo geçer bu adam. Onunu satayım. Messi'ye ne yaptılar? Şu an Bernat. Neymar kaleye doğru. Dışarıya. Tottenham. Tottenham, Tottenham. Romero. Neymar. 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 Kaleci Lloris. Neymar senin sol ayağın da var koçum. Lan ne offside lan? Vallahi yok. Bak kendi gösterirse göstersin, yoktu. Ciddiyim, yoktu. Selamun aleyküm. Bir dakika ya. Dur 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 dur. Kamera açması canlı yayın mı? Hiç canlı yayına benzetemedim ya. Sevmedim ben bunu, bir şey diyeyim mi? Böyle de o taraf gözükmüyor. Abi stadyumu oynarız. Düello mu oynayayım? Aynen düello. Ben seviyorum düelloyu. Şimdi Messi, Messi, Ankara Messi. Uzaklardan deniyor Messi. Lloris. Kolay aldı bunu. Yolan köşeden aldı. İyi, iyi. Deneyeyim mi bir daha lan? Yok, denemeyeceğim. Vur lan. Daha iyi. Neymar'a. Neymar. T. Nereye gidiyorsun salak?
Tam Neymar. Ulan. Özü billahi. Aman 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 aman. Dikillere zarar. Kuş bakışı, yani kuş bakışı değil tam da böyle iyi oluyor değil mi? Bir yazın yorumlara. Neymar uzaklardan Hugo Lloris. Çok Neymar'ı kullandık. Biraz da Messi falan, Verratti ama Verratti şut çekemez. Pardon, özür Verratti fanlara. Verratti'nin fanı mı var lan? Acaba yoktur bence. Abartmayalım, o kadar. Vardır da. Neyse ya, ben konuşmayayım, iyice batıyorum. <laughs> Onu alırsan helal. Ramos. Ramos, Ramos, Ramos. Sergio Ramos. Lionel Bipsi, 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 Bipsi. Lionel Bipsi. Messi. Hayır. Lloris. Lan Mukiele adamların. Ramos bir gün adamların namını diyerek hakiki bir domates çorbası içecek herhalde. Hop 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 hop. Çok şımarıyorum. Kulusevski onunu satıyorum bak. Bütün videolarda yemedim. Bu videoda yemez. Yedim bir tane ama ikinciyi yemezler. Vur lan kaleye. Adam. Juan Bernat. Sorun yoktur. Emery. Aman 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 Neymar. Neymar koş lan, koşamıyor mu? Aha geliyor, yatıracaktı beni. Gel lan üstüme. Hop Neymar, Neymar, Neymar. Ankara Neymar. Neymar. Yerden yemiyor bu kaleci. Lloris. Lloris. O zaman Messi Reis takar sana.
Bas gaza ananı satayım direkt. İzleyin bakın. Hiç umudum yoktu. Direkt oldu zaten umutsuzluk. Mursalil müntekir ishak min fasikül lezine ihsanil mütekir. Neymar yandan geçiriyor. Kaçırıyor yani. Konuşamadım. Sar. Sor diyemezler balım. Marquinhos. Neymar atıyor abi bu golleri ya. Ananı satayım. Ne oldu ki? Atamadın Neymar. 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 Herkes biliyor. Acıların kralı Alfa. Bir tane Caroline Reaper yedim mi? Ali Sürmen. Bizim TikToker'ların işte Max Zeka'dayım ben. Salaklar yarış yapayım derken kendilerini öldürecekler mallar. Bir tane Sabri Salah var ya. Götünden alev çıkacak, ne seviniyorsun oğlum? Herkes biliyor acılar kralı Alfa. Alfa. Bir tane Caroline Reaper yedim mi Ali sürmeyin sürmeyin. Pantalya, el şampanya, ezberlerim onu. Kendim İtalya ya da bir Romanya. Bilmem eğlenceli olur. Döndürsene. Bu çikolata. Singer bu. Aga şu GP ile birini çekeceğiz. İşte geldik kimi çekeceğimize. Ben bir göbek alıyorum aga, olmuyor böyle. Olmuyor böyle. Ya bir sol bek alacağım ya da bir göbek. Hangisi daha uygunsa onu alırım yani. <sighs> İn in in, bura bize göre. Ha, bura. Casemiro. Sol bek. Alamıyorum ama seni Cancelo. Bir olmuyor bu. Pozisyon göbek. Fiyat 100 300. Bitti ya. Şu kadar ya. Frenkie de Jong, Luka Modric. Hangisini alsam? De Jong iş yapar aga. Yapar aga. Herkes biliyor acıların kralı De Jong. De Jong. Abi dilime takıldı şu salak şey ya. Şimdi takımım, oyuncular, Frenkie de Jong. Seviye antrenmanı. Üf, birikmiş bayağı lan. Tamamdır, okey. Let's go. Şimdi teker teker bas. <laughs> Şaka yapıyorum. 94. Üf. Şunun endamına bak. Değil, seni de buraya layık göreceğim. 2442. Çok iyi. Şimdi menajer, sana bir şeyler yapmak lazım. Hızlı kontrol basayım mı lan sağa? Şimdi sözleşme değil. Takımın menajere basabiliyoruz değil mi? Şimdi mama basamıyormuşuz. Aman. <clears throat> Oyuncular. Olmuyorsa oyunculara basarız dayı. Aga onu nasıl yapıyorduk ya? Şöyle oyunculara yapabiliyor muyuz? Ha tamam. Tamam. Ama buna daha basamıyorum. Pediye basacağım. Basmamışım Pediye ben.
Bir tane Caroline Reaper yedim mi Ali sürme en sürme en. Oyuncu ilerlemesi. Pedri, şuradan sana bir hızlı kontrol basacağım. Hepsinden bassam ne olur? Bir bok olmaz. Tamam. Pedri, sen bunları yapıyorsun zaten. Senin işin şuraya otomatik dağıtacaksın. 95 üf. Pedri gibi Pedri işte. İlk 11'den daha yükselmedim. Seni yükseltsem mi? Yok. Gerek var mı? Dur bir bakayım önce adamlara. Aki. Basıyorum sana. Bak yüzümü kara çıkarma bari. Bak önce sana bir tane hızlı. Bas. Sana bir tane yetmiyormuş. Bir tane Caroline Reaper yedim ya Ali sürme. Tamam, 90'lık Cillop. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Bakıyoruz. Ne olmuş? <clears throat> Pedri 97 95 de yok. Üf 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 iyi. Bir tek şu değişecek. Ha şu. Var ya, kartım olsa seni oraya yerleştireceğim var ya. Ama o FIFA'da mı oluyordu? Güzel. Yine bir video daha bitti. Hadi görüşürüz.